Kayak öğretmeni efsane Veysel Değirmenci, 2,5 yaşındaki Aytaç'ın nasıl kayak öğrendiğini, gelişimini Anadolu RTV'ye şöyle anlattı. Aytaç 2,5 yaşında. Ailesi benimle telefonla görüştü. Çocuklarının kayak öğrenmek istediklerini öğrenebilir mi? Daha küçük dediler. Ben de sizin öngörülü düşünceniz olmasın. Ben yıllardır kayak eğitmenliği yapıyorum. Çocuklar için ayrıca geliştirdiğim kayma teknikleri ve teorik bilgilerim var. Siz merak etmeyin dedim. İstanbul'dan geldiler. Hocam sizin için Erciyes Kayak Merkezi'ni tercih ettik ve geldik dediler. Eklemlerini alıştırdım, kaymaya başladı. Anne ve babası bizi seyrediyor, telefon cihazlarıyla çocuklarının kaymasını çekiyorlar. Anne babanın mutluluğu, heyecanları ve çocuklarının yeteneklerini gördükçe mutluluktan şaşkına döndüler ve bana Veysel hocam kimselere kayak eğitim öğretim randevusu vermeyin. Bizim çocuğumuza eğitime devam edin dediler. 3 gün kaldılar Erciyes'te. Çocuk da beni çok sevdi. O kadar kaymayı sevdiği çocuğun mutluluğu beni de mutlu etti. Ailesi çocuğunun eklem yeteneklerini ve kaymasını gördükçe çocuğa sarılarak mutluluktan neredeyse ağlayacaklardı. Çocuk anne ve babasına daima Erciyes'e gelelim, beni efsane Veysel hocama getirin, hocamla kayak kayacağım diye anne ve babasına bu cümleleri söyledi. Efsane kayak öğretmeni Veysel Değirmenci duygu ve düşüncelerini şöyle ifade etti. Bu çocuklar kış sporlarına örnektir. Yani öngörüsü olan kişiler ben kayak kayamam, öğrenemem derler. Ben ise örnek kayak eğitim öğretimlerimle aileleri, çocuk veya yetişkinleri kayak öğrenmeye davet ediyorum. 2 yaşından 80 yaşına kadar kişiler, erkek ve bayanlar kayak veya snowboard eğitimi öğretimi kısa zamanda öğrenilir. Yeter ki sevsinler, cesaretli olsunlar, gerisi bizim işimizdir dedi.